Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dead Bits oynayacağız. Bakalım bu değişik oyun bize ne gösterecek? Ya bu oyun biraz Minecraft'a benziyor aslında, biraz kareli mareli bir şey. Bu arada Hakan da bizimle. Hakan bir sesini alalım.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi oyuna giriş yaptım. Buradan devam edeceğiz. İkinci bölümdeyim ben. Bir bölüm oynadım bu oyunda. Şimdi bize ne verdi lan? Su tabancası mı ne bu? Biri P90 çakmasına benziyor. Biri de böyle boya tabancasıyla su tabancasının karışımı M4'e çevrilmiş hali. <laughs> Güzel bir şey yaptım. Evet, şöyle vuralım. Lan! Şöyle gidelim arkadaşlar. Devam ediyoruz. Oh man, headshot! Boom, headshot. Arkadaşlar düştük. Şimdi tekrar başa döneceğiz. Ya aslında güzel bir oyun. Minecraft'ın biraz şeyi değişik hali gibi. Oynanabilir, denenebilir yani bence. Tekrar başlayacağım burada. Bu arada arkadaşlar kanalım yeni ve ilk defa video çekiyorum. Umarım beğenirsiniz. Umarım çok hatam yoktur. Hatam elbette vardır. Yani yanlışlıklarım kesinlikle olacaktır. Ben bu konuda hepinizden özür diliyorum. Ve şunu da söylemek istiyorum. Bu video konularında falan bana yardımcı olmak isteyen arkadaşlar olursa yardımlarını tabii ki de kabul edeceğim. Çünkü ben bu konularda acemiyim. Dediğim gibi yardımlarınızı bekliyorum. Bana yorum şeklinde yazarsanız ya da ben iletişim bilgilerimi verdiğimde bana yazarsanız memnun olurum arkadaşlar. Şöyle devam edelim oynamaya. Şuradan hopluyoruz. Şimdi beni bunlar demin öldürdü. Öldürmedi aslında, ben aşağı düştüm yanlışlıkla. Şu bana vuruyor ya şimdi. Ben buna göstereceğim şimdi. Kafaya tek yedim. Çok güzel öldürdüm bunu. Buna sıra bunda. Aa, bu da gitti. Burada düşman bitti galiba. Şöyle. Kareler takılıyorsunuz bazen ama kareler kırılıyor. Şöyle göstereyim. Burada <laughs> su akıyor. Şelale burası. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Devam edelim. Şöyle devam edelim. İlerleyen videolarımızda Hakan'la beraber oyunlar oynayacağız. Yeni oyunlar çekeceğiz. Arma 3, Counter Strike Global Offensive. Yani birçok oyunu deneyeceğiz, çekeceğiz arkadaşlar. Umarım siz de bize destek olursunuz, yardımcı olursunuz.
Yani büyük bir aile olmak için çabalayacağız inşallah. Şöyle devam ediyorum şimdi sudan. Şimdi burada kapıyı kapatmışlar. Burayı hemen vurarak kırmamız lazım bence. Çünkü içeri girmemiz için kırmamız gerekiyor. Şöyle. Lan ne yapıyorsunuz lan orada? Şunları şöyle. Çok geriye gitmemek lazım. Düşüyorum yoksa. Evet, bunlar da gitti. Buradan devam ediyoruz. Wow. Bunlar evet, level 3 açıldı. Level 3 açtım. Bunlar azgın zombilere benziyor. Bir de bayan herhalde bunlar. Böyle direkt saldırıyorlar, yapışıyorlar sana. Garip yani, bir cins hayvanları böyle. Kare aslında fark ettiyseniz Minecraft'ın biraz böyle değişik ve büyük haliymiş gibi duruyor oyun. Yani bunu ben Steam'den aldım. Beğenen olursa tabii onlara denesin alsın. Garip bir oyun yani. Çocukça gelebilir ama keyifli bir oyun geldi bana. Öyle oyun oynamak istedim. Size de göstermek istedim. İlk videomu da bununla yapmak istedim hatta. Evet, 3. bölümde bana bir kano küreği gibi bir şey verdi. Ben kürekle öldüreceğim galiba bu sefer. Şuradan suya atlayacağız sanırım. Evet, suya atladım. Buradan da buraya atlayacağız arkadaşlar. Buraya da atladım. Buraya da atladım. Devam ediyorum. Evet, boss geldi. Ve ben boss'u sopayla öldüreceğim. Evet, güzel güzel beyin yani. 300 vuruyor mu sopaya? Bayağı vuruyor yalnız. Boss tek yedi resmen. Boss büyük kareliymiş baksanıza. Devam edelim şöyle. Buradan aşağı atlanır mı lan? Ne var lan orada? Açıkçası ben biraz tırstım ama mecburen atlayacağım. Bayağı bir... Evet, şu anda bir yere indim. Şu anda bir yere indim. Şöyle gelenleri öldürelim. Şu özellik aldık. Bir özellik aldık. Bilmiyorum ne özelliği bu. Evet, devam edelim. Bu da öldü. Bu da öldü. Bu da öldü. Sizi pis karecikler. Burada bir yol var. Şöyle. Bu da öldü. Bu iki tane yol var burada. Bu zaten şeyler, taşlar kırılıyor. Diğer bölümde de gösterdim ama bunu sadece silahla kırıyoruz galiba. Kıramadım. Şuradan gidelim. Ben bunları biraz zombiye benzetiyorum açıkçası. Yürüyüşlerine falan dikkat ettiyseniz zombi gibi yürüyorlar arkadaşlar. <laughs> Yani biraz zombiye benzedikleri doğrudur. Şöyle devam edelim. Şurada bir özellik var. Aldım. Şöyle devam edelim.
Ne kadar güzel vurduysam artık şey yaptı, yavaşlattı yani. O kadar güzel vurmuşum. Onu diyor herhalde bana şey. Oyun bana mesaj verdi buradan. Mükemmel oynuyorsun abi falan yaptı herhalde. Şurada yol var mı? Yok. Şöyle gidelim. Evet, aşağıda galiba bir şelale var. Kare şelale. Kare şelaleden aşağı ineceğiz gibi geldi bana. Evet. Ve aşağısında tabii ki bizim kareli zombilerimizden yine yavaşlattı. Abi ne güzel vurdu neyse falan. Şöyle. Aslında güzel bir oyun, zevkli bir oyun yani. Hepinize tavsiye ederim. Ucuz da olması lazım. Fiyatını şu an hatırlamıyorum. Şöyle. Devam edelim. Evet. Level 4 unlocked oldu. Level 4'ü açtık arkadaşlar. Ve burada bölüm sonu oluyor. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hatalarımız, kusurlarımız kesinlikle olmuştur. Çünkü ilk videomuz yani, siz de bunu görmezden gelirseniz ya da yardımcı olursanız çok memnun olurum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.